Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bitki ve hayvanlar kitabımı tanıtacağım. İnek. İneklerin etinden, sütünden faydalanırız. Peynir, te, peynir ve tereyağını da onlardan sağlarız. Tavuk. Tavukların tavuklar bizim için önemlidir. Onların etinden ve yumurtasından faydalanırız. Buğday. Buğdaydan aldığımız besinler, ekmek, makarna gibi besinler tahıllardan yapılır. Bezelye, patlıcan, biber. Bütün bitkiler, se- sebzeler bizim için çok önemli, önemli bir besin kaynağıdır. Kırmızı mercimek, nohut, kuru fasulye, pirinç, yeşil mercimek. Baklagiller. Nohut, mercimek, fasulye, pirinç, bezelye baklagillerdendir. Baklagiller kaslarımızı güçlendirir. Arı. Arılar bizim için de çok önemli olan bir besin, yani balı yaparlar. Balık. Balık bizim için önemli bir besindir. Etinden faydalanırız. Protein kaynağıdır. Ananas, elma, karpuz, muz, meyveler. Meyveler, meyveler bizim için önemli bir vitamin kaynağıdır. Bizi hastalıklardan korur. Çay, papatya, ıhlamur. Çay, ıhlamur, papatya, nane, kekik, tarçın gibi bitkilerin yaprak ve tohumları içecek olarak kullanılır. Çiçekler: gül, menekşe, lale, papatya. Menekşe, lale, gül, papatya gibi süs bitkileri park ve bahçelerde yetişir. Çevremizi güzelleştirir. Bu benim kitabım. Hayvanları ve bitkileri sevelim. Onlar bizim için çok önemli. Onlar olmasa dünya da olmazdı. Onları korumalıyız ve sevmeliyiz.